Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, gün gün tarot açılımında kartlarımızın mesajları nelerdir? Şöyle bir bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ya koçlar, öyle bir auranız altına girmiş ki karşı taraf adeta aşkınızla o kişiyi büyülemiş gibisiniz. Senle yaşadığı aşkı unutamayan bir karşı cinsiniz görünmekte. Yalnız bu aralar sizin hayatında bir yoksunluk dönemi, bir karmaşa, bir kargaşa olabilir. Ortam karışmış olabilir. Ortam durulduğunda bu kişiden yeniden bir haber alacaksınız. Bakalım Rumi ne söylemek ister sizlere? Oo, benim tek isteğim sensin diyor bu kişi. Senin için tüm dünyayı karşısına alacak bu kişi, bakın. Bakalım haftanın genel mesajı nedir? Bakın haftanın genel mesajı. Evet, aklen ve kalben her kimi düşünüyor iseniz bu kişi de olabilir ya da sizi unutamayan, eskide kalan bir aşık da olabilir. O kadarını bilemeyeceğim. Herkesi karşısına alabilecek, adeta tüm dünyayı senin için karşısına alabilecek bir karşı taraf görünmekte koç burçları. Yalnız bu kişiyle aranızdaki durum aileler mi onaylamıyor, onaylanmayan bir konu mu var, o kadarını bilemiyorum ama şu an sizin aranızdan birinizin hayatında bir kaos ortamı, bir fırtına olabilir. Belki de bu yüzden aranıza sevdiğiniz kişiyle bakın, aklen ve kalben düşündüğünüz kişi de olabilir. Geçici süreliğine ara verdiğiniz ilişkinize, aşkınıza böyle bir kişi de olabilir. Ben sensiz yapamıyorum. Senin için tüm dünyayı karşıma alacağım ve herkesi sanki böyle adeta sınır tanımayacak bir aşık görünüyor burada. Ama ne zaman diyor iseniz şu an için herhangi bir zaman veremeyeceğim. Ya aslında bazılarınız 8'li bir vadede 8 gün, 8 hafta ya da 8 ay içerisinde eğer birazcık ara verdiyseniz, ortam karıştı, hatta bu kişi yüzünden büyük bir karmaşa, büyük bir kargaşa oldu diyor iseniz, hayatınızda bir fırtına uyarısı, bir tsunami alarmı oldu ise bazılarınız için söylüyorum, birazcık geçici süreliğine bu kişiyle eğer yasak bir durum, yasak bir aşk varsa da ara vermiş olabilirsiniz. Ya da sizler olacakları öngörebildiğiniz için Birazcık bir maceraya atıldı iseniz bu maceradan geri durma enerjisinde iken karşı tarafın sanki vazgeçmeye niyeti yok gibi bir şekilde ortam durulduğunda size yeniden bir dönüş yapacak. Bakın. Yani sensizlik bu kişiye göre değil. Aşk gözlerini köreltmiş. Adeta tüm dünyayı karşısına alacak sizin için. Son derece aşka gelmiş diyebilirim. Özlemler var. Son zamanlarda hayatınızda bir takım fırtına uyarısı olduğundan dolayı bu kişi ya da başka bir sebeple hayatınız karmaşaya döndüğünden dolayı aşk hayatınıza ara mı verdi aranızdan biriniz? Çok fazla özlüyor bu kişi sizi. Yani sizsizliğe dayanamıyor desem yeri. Bir kavuşmanız olacak. Aşıklar kartı en büyük kavuşmalardan bahseder bize. Evet, genel anlamda ise benim hayatımda hiç kimse yok diyor iseniz, tamamıyla eski defterleri kapattım diyenler, kalbi boş olanlar, yeni bir tanışmanız çarşamba günü içerisinde olabilir. Yani yeni bir aşka da yelken açabilirsiniz. Ayrıca Allah-u Teala kalbindekini size verecek de diyebiliriz. Fırtına uyarısına dikkat etmenizde fayda var. Bazılarınızın hayatında bir fırtına, bir kaos ortamı olabilir. Parasal anlamda bolluğa, berekete doğru adım adım ilerlediğiniz görülmekte. Tuttuğunuz altın olacak sanki koçlar. Tuttuğunuz altın olacak. Yaptığınız işler kıymetlenecek, kıymet kazanacak gibi görünmekte. Şu aralar boşta olanlar veyahut bir takım yerleri CV bıraktınız, geri dönüş olmamış olabilir. Yakın zamanda parasal anlamda bir ferahlamanız olacak. Güzel haberleriniz sizlere doğru yaklaşmakta. Güzel bir bahçeye doğru ilerliyorsunuz. Bakın, mutluluk kapınız açık. Sizin psikolojik anlamda eğer ki bir takım rahatsızlıklarınız var ise aranızdan birinizin bir düzelmeniz, bir iyileşmeniz olacak mı? Olacak. Mutluluk kapılarınız sonuna kadar açık koçlar. Evet, auranızla adeta herkesi etkiniz altına alıyor gibisiniz. Hele ki aşk hayatınızda Koç burcu beyleri, aklınızdaki kişi sizi son derece etkilemiş görülmekte. Koç burcu hanımları aşk ateşiyle yanan bir karşı taraf görünmekte. Az evvel söylediğim gibi sizin için tüm dünyayı karşısına alacak. Bazı Koç burcu bay ya da bayanları spor faaliyetlerinde, etkinliklerinde ya da kendinize ayıracak bir hobi alanları olabilir.
Hayallerinize doğru ilerliyor gibisiniz koçlar. Hayal ettiklerinize kavuşacak mısınız? Kavuşacak olarak görülmektesiniz. Bunun için birazcık zorlayıcı süreç, sancılı bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama bunların hepsini aşacak olarak görünmekte bazılarınız. Salı günü içerisinde terfileriniz var, atamalarınız var. Bulunduğunuz iş yerinde böyle üstleriniz tarafından sanki daha üst mevkilere getirilebilirsiniz. Böyle zam gibi parasal anlamda da böyle eleman olarak çalışıyor iseniz yani ne kadar yükselişe geçilebilir? Hak ettiğinizi alamıyor iseniz muhataplarınızla konuşma enerjisinde olup parasal anlamda bir ferahlamanız olabilir. Ama ticari faaliyette bulunanlar, kendi işinin patronu olanlar işlerinizde fevkaladenin fevkinde açılma olacak mı? Olacak olarak görülmekte. Evet bakın. Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir diyor. Allah-u Teala kalbinizdekini, gönlünüzdekini sizlere verecek. Hedefi 12'den adeta halledecek gibi görünüyorsunuz. Parasal anlamda da sizlerin büyük bir mutluluğu söz konusu olacak. Mevzu bahis olan sıkıntılarınızdan, muzdarip olduğunuz bir takım borçlardan, borçlanmalardan yakın bir zaman diliminde size destek verecek bir kişi sayesinde feraha kavuşacaksınız. Ummadığınız, beklemediğiniz yerlerden sizlere destekler gelecek. Bakın zenginlik kapınız sonuna kadar açık. Adeta kapalı kapılarınız açılıyor koçlar. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım diyor. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişi sizi son derece sevmekte ve kale gibi arkanızda duruyor bu kişi. Bayanlar için söylüyorum. Burada eril enerji bulunmakta. Sanki böyle cuma günü içerisinde sevgiden, şefkatten, paradan bir yoksunluk dönemi geçirebilirsiniz. Unutulmuş borçlar olabilir. Günü gelmiş lakin böyle birazcık yorganınızı ayağınıza göre uzatmadığınız bir durum içerisinden kurtulmak için birilerinden maddi anlamda bir destek bekleyecek gibi görünüyorsunuz. Cuma günü içerisinde bu destek gelmeyince kendi kendinize birazcık sarsıntı yaşayabilirsiniz. Çabucak toparlanacaksınız. Yürek acısı gibi acı yoktur diyor. Birilerine bir kırgınlığınız olabilir. Bu da beklediğiniz maddi destek gelmediğinden kaynaklanmakta.
Sevgiyle ölüler yaşatılır diyor. Cumartesi günü içerisinde bir muhakemeselleşme olabilir. Dengesiz giden ne kadar konu var ise her şey dengeye girecek. Pazar günü içerisinde ev, iş, mekan ile alakalı değişimler yapmak istiyor iseniz bunu hanenizde gündem yapabilirsiniz. Bu tarz konuşmalara vakıf olacak gibi gördüm sizleri. Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu diyor. Siz ya da karşı taraf kim haklıysa haklı olan kazanacak da diyebiliriz. Ama bakın hem aşk hem iş ile alakalı böyle adeta muhteşem bir hayata adım attığınız görülmekte. Atacağın o adım aranızdan bazılarınıza hayatınıza <clears throat> güzellikleri getirecek gibi. Tüm fırsatları size sunacak. Tüm kapıları ardına kadar açıyor. Aklınızdaki kişi size başka neler söylemek ister dediğimde, evet bu aralar sizle alakalı tartışmalar, takışmalar gündem olabilir. Aranızda bazılarınızın <clears throat> üçüncü bir kişi mi var ya da bu ilişki mi yasak durum? Tehlikeli bir gönül ilişkisine, aldatmalara, aldatılmalara, skandallara karşı birazcık dikkatli olmalısınız diyor. Sizin şu anki aklınızdaki kişi size yasak olabilir ya da siz o kişiye yasak olabilirsiniz. Bilemiyorum. Bir taraftan bir taraf evli de olabilir. Bir imkansızlık da olabilir. Çünkü bunu evlisi, bekarı imkansızlığı 7'den 70 bilmem işte ahir ömrüne kadar herkes izlediği için uyanlar sizlerin olsun. Bu aralar birazcık sorunlar var olarak görülmekte. İster yasak olsun ister olmasın bilmiyorum ama her kimi düşünüyorsanız bu kişinin sizi bırakmaya da niyeti yok. Yani adeta böyle birazcık bir fırtına uyarısına karşı sizden uzaklaşmış olabilir ama yeniden size doğru yaklaşmakta bakın. Tüm dünyayı karşısına alacak sizin için. Evet hanımlar beyler, güzel bir hafta geçirmeniz temennisiyle hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.